Siz nereye?
Azra'yı bulmuşlar.
Nasıl, nerede bulmuşlar?
Kimlik kontrolü sırasında panik yapmış, kaçmaya çalışmış.
Nasıl, merkezde mi yani şimdi?
Evet ama konuşmuyor. Bir video kamera varmış, o olmadan konuşmazmış.
Ne varmış kamerada?
Bilmiyorum, söylemedi. Ama bir adres verdi. Çocuklara söyledim, hemen gidip alacaklar. Boş ver sen şimdi bunları, hadi git dinlen.
Yok ya, olmaz öyle şey. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Sonunu görmeden olmaz.
Azra Ekiz, 28 yaşında, Batuhan Ekiz'in eşi.
Evet, başla bakalım anlatmaya.
Kamerayı aldınız mı?
Burada. Uzmanlar inceliyorlar.
Her şey var o kasetlerde.
Nasıl tanıştın kocanla?
2 yıl önce tanıştım.
Kim bilir nasıl tezgah kurdunuz?
Evet, başta tezgahtı ama sonra işler değişti. Aşık oldum ona.
Tabii canım. Öyle olur zaten. Bütün aşklar tatlı başlar.
Sonra da bir türlü gerçeği anlatamadım. Bir süre sonra da ne gerek var diye düşündüm. Yeni bir hayatım vardı artık. Çok mutluydum. Keşke Demirkan'la çalışmaya hiç başlamasaydım.
Evet, tabii. Can çıkar, huy çıkmaz. Ama işte dayanamadınız değil mi?
Hayır, düşündüğünüz gibi değil. Berrak her şeyi öğrenmiş. Dediklerimi yapmazsan mahvederim seni diye tehdit etti. Berrak yapamam. Onlar çok geride kaldı. Hem Batuhan'a ne derim?
Polise gidip her şeyi anlatırım. Hem Batuhan gerçek yüzünü öğrenince ne yapar acaba? Ha? <laughs> Hapiste seni ziyarete geleceğini hiç zannetmiyorum.
Yapamazsın.
Dediklerimi yapmazsan neler olacağını görürsün.
Demirkan'ın büyük bir ihale için çalıştığını söyledi. Bir aracıyla görüştüğünü ve komisyon vereceğini öğrenmiş. Plan çok basitti.
Paraları sahteleriyle değiştirecektiniz.
İsviçre'de ikimizin adına ortak bir hesap açacaktım.
Bir de Batuhan'ı hala sevdiğini iddia ediyorsun.
Elimden bir şey gelmiyordu. Yapmazsam hapse girecektim. Demirkan'ın ödeme yapacağı günü öğrendim. Parayı getirip kasaya koyacağını biliyordum.
Ama güvenlik kasası parmak izi tanımlıydı.
Evet. Berrak onu da düşünmüştü. Bana üzerinde Demirkan'ın parmak izi olan bir bardak verdi.
Siz de parmak izini kopyaladınız.
Evet. Ardından da sahte paralar ayarladım. Gece Batuhan'a iş seyahatine gideceğimi söyledim. Ve sabah hiç kimse gelmeden erkenden Demirkan'ın odasına girdim.
İlk bakışta hemen anlaşılmasın diye en üstteki destelere gerçek para yerleştirdim. Ve hemen başka bir isimle bir otele yerleştim. Plana göre birkaç gün sonra hesabı açacaktım. Ama haberlerde Demirkan'ın öldürüldüğünü duydum. Ve panik oldum.
Ya ne düşünüyordunuz çok merak ediyorum ya. Yani çok acayip. Ne olacaktı? Aracı paraları gördüğü zaman sahte olduğunu anladığında boş ver ya bunlar sahte mahte artık para para yani idare edelim mi diyecekti.
Onu öldüreceği aklıma bile gelmedi. İlk başta Berrak'ın kocasını öldürüp suçu benim üstüme atmaya çalıştığını düşündüm. Hemen cep telefonumu attım. Başka bir hat aldım. Berrak'ı aradım. İşler karıştı, buluşalım, paraları unutma dedi. Beni de öldüreceğini zannettim ve çok korktum.
Gitmedin mi?
Batuhan'ı arayıp her şeyi anlattım. Aşkım çok üzgünüm, hepsi benim yüzümden oldu. Berrak öldürecek beni. Batuhan orada mısın?
Dinliyorum. Tamam, anladım.
O sırada siz oradaymışsınız.
O anda bize söyleseydi şimdi ölmüş olmayacaktı. Belki de söyleyecekti. Onun için mi öldürdünüz?
Hayır ben yapmadım, Berrak vurdu.
Tamam. O zaman her şeyi anlatın polise. Ama ben de karının ne mal olduğunu anlatırım.
Berrak para arabada al ve git. Bizi rahat bırak. Bu konuyu kapatalım artık.
Ya arkamda iki şahit bırakarak ha? Asla olmaz.
Nereden bileyim? Niye inanayım yani? Belki suçu Berrak'a atıp kendini aklamaya çalışıyorsun. Olamaz mı?
Video kamerayı o yüzden istedim. Her şey kayıtlı orada. Berrak para arabada al ve git. Bizi rahat bırak. Bu konuyu kapatalım artık.
Ya arkamda iki şahit bırakarak ha? Asla olmaz.
Azra Ekiz, hane masumiyetini ihlal, hırsızlık nitelikli dolandırıcılık ve güveni kötüye kullanma suçlarından toplam 12 yıl ve geçmiş dönemdeki dolandırıcılık suçlarından toplam 20 yıl hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Berrak Yüksel, cinayete teşebbüs, kasten adam öldürme suçlarından müebbet hapis cezası istemiyle ve nitelikli dolandırıcılık ve güveni kötüye kullanma suçlarından toplam 8 yıl hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Kıraç Aykut, kasten adam öldürme ve cinayete teşebbüs suçlarından müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.